Tam diyorum n sekiz n bitti. n sekiz n yeni bir özellik çıkarıyor ve yine piyasadaki yerini koruyor. Bugün de M C P Access özelliğinden bahsedeceğiz. n sekiz n versiyon bir nokta yüz yirmi birden sonra M C P Access diye bir özellik çıkardı. Gelin şimdi size bunu anlatayım. Biliyorsunuz ki backend yazmıyoruz. Artık backend yerine n sekiz n kullanabiliyoruz. Yani frontend'de Lovable kullandınız, Cursor kullandınız. Backend'de de n sekiz n'e gitsin diyebiliyorsunuz. Ancak workflow'ları anlamak, uğraşmak vesaire profesyonellik istiyor ve çoğumuz burada takılıyoruz. M C P Access vasıtasıyla artık bu dertten kurtarmışlar. Şimdi M C P Access adında ayarı buraya eklediler. Buraya tıklıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Hesabınızda bunu aktif ediyorsunuz. Aktif ettikten sonra bir de aşağıda hangi workflow'ları inceleyebileceklerini belirtiyorsunuz. Yani Lovable senin hangi workflow'unu görebilir. Şimdi gidiyorum workflow'uma, geliyorum buraya. Settings kısmına tıklıyorum. Buradan diyorum ki Available in M C P. Bunu aktif et diyorum. Yani bunu Lovable vesaire görsün, kullansın. Bak şimdi bunu yaptıktan sonra Lovable'a gidiyorum. Buraya artıya basıyorum. Integrations kısmına tıklıyorum. Manage Integrations diyorum. Buradan geldim, n sekiz n'i seçtim. Setup dedim. Connect butonuna bastım. Senden bir tane link istiyor. O link daha bu link. Şu link. Şuradan aldın. Buraya yapıştırdın. Add server dedin. Bunu dedikten sonra n sekiz n'e aynen bu şekilde bağlandı. n sekiz n'e bağlandıktan sonra artık senin seçtiğin workflow'ları kullanabilir. Bak şimdi benim iki tane workflow'um var. Biri benim için işler oluşturuyor. Diğeri ise işlerimin olduğu listeyi bana getiriyor. Ben de diyorum ki git bu iki tane workflow'umu incele. Gerekiyorsa benim işlerimi listelet. Gerekiyorsa bir tane buton koy. Yeni bir iş oluşturayım. Sonucu beraber görelim. Tek promptla neler yapmış inceleyelim. Bakın işlerimi tek tek burada inceletiyor. Bunları Excel'den okuyor. Artık n sekiz n'i nasıl planlarsanız o kısım size kalmış. Yeni bir iş oluştura tıkla diyorum. Buna tıkladıktan sonra test diye yeni bir iş oluşturuyorum. Süresini giriyorum. Yapacak kişiyi giriyorum. Tarihini belirttikten sonra işi oluştur diyorum. İşi oluştur dedikten sonra bakın anında test adında işim geldi. Sayfayı yeniliyorum. Yine n sekiz n kısmına gidiyor ve güncel halini getiriyor. Bu kadar basit. Artık n sekiz n kodu da bilmenize gerek yok. Lovable, Cursor ne biliyorsanız oradan M C P ile bağlayın, alın kullanın. Devamını merak ediyorsanız aşağıdaki linkteki açıklamaya tıklayarak gidip izleyebilirsiniz.